Evet sayın seyirciler, Ocak enflasyonu kritikti. Günlerdir devam eden faiz tartışmalarında Merkez Bankası Ocak enflasyonuna göre karar vereceğini zaten açıklamıştı. Bir puandan fazla bir düşüş gerçekleşirse enflasyonda bir erken toplantının söz konusu olabileceğini söylemişti Erdem Başçı. Gelinen noktada bir puanlık bir düşüş söz konusu olmayınca bu toplantıdan da vazgeçildi. Bir değerlendirme alacağız şimdi. İpek Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Levent Bulut şu anda stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle Ocak enflasyonu için bir değerlendirme alalım sizden. Beklentilerle örtüştü mü rakamlar?
Beklentilerle örtüşmedi. Dünya piyasalarında, Türkiye'de de genel beklenti 6.8 civarında bir yıllık bazda enflasyon da Ocak ayında gerçekleşmesi gereken. Fakat daha yüksek bir enflasyon ortaya çıktı. Bunu şöyle yorumlamak lazım. En son Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamada ileriye yönelik enflasyonda daha düşük bir oran bekleniyordu. Fakat bu dolar kurundaki artışın bunda bir katkısı olabileceğini düşünüyorum. Yani işte beklendiği kadar yıl sonu enflasyon hedeflemesinde o kadar aşağıya düşüş gerçekleşmeyebilir.
Hı hı.
Bu trend giderse tabii döviz kurundaki oynaklıkta.
Şöyle değil mi? Yıllık bazda tüketici fiyatları %8,17'den %7,24'e geriledi. Yani mesela %6,7, 6,8 gibi bir rakam eğer %1'den fazla düşüş beklentisi durumunda zaten faiz indirimi olacaktı.
Hı hı. Evet.
Burada %1'den az bir düşüş, 8,17'den 7,24'e gitti.
Az gördü.
O yüzden de bu ara toplantıdan vazgeçildi.
Bu sonuç aslında Merkez Bankası'nı biraz rahatlattı diyebilirim.
Hı hı.
Genelde de bir Merkez Bankası'nın bu şekilde bir şart koşması, %1 oranından fazla bir düşüş gerçekleşirse indirime gitmeleri tabii soruları da beraberinde getiriyor. Diyelim ki %0.95'lik bir düşüş olsaydı ne yapacaktı Merkez Bankası? Fakat uzun vadede biraz rahatlama olduğunu düşünüyorum. Tabii baskıları da göz önüne alırsanız Merkez Bankası'na karşı en azından 24 Şubat'a kadar beklenecektir. Piyasadaki gidişat izlenecektir. Döviz kurundaki çalkantılar indi mi yoksa daha mı yukarıya doğru bir salınım gerçekleşecek? Ona göre tekrar bir karar verebileceklerini düşünüyorum ben.
Evet, 24 Şubat'taki toplantıda ne belirleyici olacak Merkez Bankası kararında?
Yani kısa vadede 3 haftada çok büyük şeyler değişeceğini düşünmüyorum. Türkiye'de tabii daralma yaşanıyor şu anda. En son gelen verilerde reel bazdaki büyüme oranları potansiyel büyümenin altında.
Aynı zamanda global piyasalarda da riskler hala devam etmekte. Herkes aynı zamanda Fed'in ne zaman faiz oranını arttıracağını düşünüyor. Rusya'da çalkantılar devam etmekte. Yani her şey olabilir fakat çok kısa vadede ciddi bir değişim olmazsa ben Merkez Bankası'nın aynı şekilde döviz faiz oranlarında çok fazla bir düşüş yapacaklarını düşünmüyorum.
Sizin beklentiniz ne? Bugün konuştuğumuz bazı piyasa uzmanları eğer ki bir erken toplantı olursa ki erken toplantıda işte enflasyonun %1'den fazla düşmesine bağlıydı. O toplantı hiç olamıyor o yüzden ama eğer ki enflasyon %1'den fazla düşseydi maksimum 25 diyenler vardı, 75 diyenler vardı. Orta noktası 50 baz puan olmak üzere bir indirim beklentisi piyasalar açısından söz konusu. 24 Şubat'ta 50 baz puanlık bir indirim mesela gelebilir mi?
Yani şöyle düşünmek lazım. En son yapılan indirimden sonraki tepkilere baktığımızda özellikle hükümet cenahından çok da tatmin edici görülmemişti. Yani 0.75 olsa, 1 puan olsa bile ne kadar tatmin edici olacaktır hükümet cenahından, o biraz sorulur. Ama yani çok fazla artış da beklememek lazım. 0.5'te piyasaya da çok büyük bir değişiklik yaratmayabilir yani.
Hı hı. Peki bu faiz indirimi meselesi hükümetin bu noktadaki ısrarı daha çok aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faizle ilgili açıklamaları var. İşte faizi yükseltirken hani işte en son faiz yükselttiğinde Merkez Bankası çok ciddi bir faiz artırımı söz konusu olmuştu ve bu en son düşürdüğünde de 50 baz puanlık bir indirim söz konusu oldu ve buna bir tepkisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarında dikkati çekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani yükseltirken çok yüksek oranlarda yükseltiyorsunuz, düşürürken gıdım gıdım adeta düşürüyorsunuz şeklinde Merkez Bankası'na eleştirisi var.
Hı hı. Evet.
Merkez Bankası neden bu faiz indirimi konusunda temkinli davranmaya çalışıyor? Mesela hani faiz oranlarına baktığımız zaman faizin de burada Merkez Bankası'na bir faiz indirimi için aslında şans tanıdığı, orada bir marj olduğu piyasa uzmanları tarafından değerlendiriliyor.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın temkinli davranma noktasındaki hassasiyeti nereden kaynaklanıyor faiz indirimlerinde?
Evet, öncelikle bu yakın zamanda olan artışın üzerinde durmak lazım. Amerika ekonomisi resesyona girdiğinde Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde çok büyük bir yansıması oldu. İşte borsada büyük düşüşler yaşandı. O sıra Türkiye'de diğer ülkeler gibi ciddi manada kısıtlayıcı parasal politikalar izlemek zorunda kaldılar. Aynı zamanda dolarda aşırı değerlenme de oldu son 2 yılda.
Hı hı.
Bu dolardaki artış da enflasyonu arttırıcı bir etken olarak karşımıza çıkmakta. Merkez Bankası da enflasyon hedeflemesini yapmakta ve hedefi tutturamayacaktı. Bu onun kredibilitesini de azaltıyordu. Mecburen kısıtlayıcı para politikalar geçmek zorunda kaldılar. Çünkü para fiyat istikrarını sağlamak zorundalar.
Hı hı.
Fakat yani Faiz oranlarındaki bu indirim ne kadar Türkiye'nin sorunlarına çözüm getirecektir üzerinde düşünmekte fayda var. En son IMF'nin yaptığı bir araştırmada Türkiye gibi işte döviz oranı oynaklığının fazla olduğu, daralmanın ciddi manada olduğu, aynı zamanda da borçlanmanın yüksek olduğu ülkelerde ciddi ekonomik problemler yaşanabilir.
Hı hı.
Yani bu üç şarta baktığımızda Türkiye üçünü de sağlıyor. En son Uğur Gürses bir yazısında çok yakın zamanda belirtti. Borçlanma oranı en yüksek şirketlerin bulunduğu ülke Türkiye. O ülkelerden bir tanesi Türkiye. Ve şeye bakmışlar, şirketlerin karları vergi ödemesinden ve faiz ödemesinden önceki karlarıyla faiz ödemesinden sonraki karlar arasındaki fark iki katından daha az.
Hı hı.
Bu da bir kırılganlık sebebi. Yani Türkiye'deki şirketler aşırı borçlanmadan dolayı bir problem yaşayabilirler. Döviz kurlarını da, özür dilerim, faiz oranlarını da düşürdüğünüz zaman bu iyice döviz oranlarını arttırıcı bir sebep ortaya çıkaracaktır.
Hı hı.
Ve büyük zorlanmalar yaşayabileceklerdir şirketler.
Hı hı.
Şu anda da göstergeleri var. <clears throat>
Evet, doları da konuşalım. Dolar bu erken faiz indirimi açıklaması, Merkez Bankası Başkanı'ndan gelen erken faiz indirimi sinyali olarak değerlendirilen açıklama ve sonrasında yaşanan adeta bir faiz tartışması.
Hı hı, evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları oldu. Karşılığında Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın yapmış olduğu açıklamalar vardı. Erdem Başçı hep enflasyondaki düşüşün ne kadar olacağına bağlı olarak bir karar vereceklerinin altını çizdi.
Hı hı.
Ama bu süreçte dolarda çok ciddi bir artış söz konusu oldu. Şimdi bu son tablodan sonra, yani enflasyonun beklenen oranda düşmemesi ve akabinde de Merkez Bankası'nın toplantıyı zamanında gerçekleştireceğini açıklamasının ardından dolarda bir miktar gerileme gerçekleşti. Yalnız şu anda yine 2.42-46 seviyelerinde.
Hı hı.
Dolardaki durumu nasıl değerlendirmek lazım? Yani geçen hafta başında 2.34 seviyelerindeydi. Çok ciddi yükseldi dolar aslında. Hani biraz geriledi ama baktığımız zaman 2.34'ten şu anda 2.42 seviyelerinde.
Evet, son bir haftada %5 falan bir fark oldu.
Evet. Dolar nereye gider?
Ya iki yönlü okumak lazım bu değişkenlikleri. Öncelikle Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamalardan sonra piyasaların tepki göstermesi, aşırı artışlar ve azalışlar aslında hala Merkez Bankası'nın kredibilitesinin piyasa nazarında iyi olduğunun bir sonucu. Öbür taraftan olaya baktığımız zaman da döviz kurundaki bu yaşadığımız oynaklıklar uzun vadeli istikrar sorunları yaşatabilir bizlere yani. Şu andaki artışlar aslında olması gerekenden fazla bir salıntı meydana getiriyor. Daha düşük seviyelerde olması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
En son işte kredi değerlendirme kuruluşlarından Fitch'in raporu vardı. Orada Türkiye'yi hala kırılganlık riski olan ülkeler seviyesinde göstermekte. Her ne kadar 2014, 15 ve 16'sı için büyüme, reel büyüme beklentileri 4 ve 5 olsa bile %4-5 aralığında kredi notumuzu arttırmadılar. Diğer kredi derecelendirme kuruluşlarından farklı olarak Fitch hala Türkiye'deki Merkez Bankası'nın kredibilitesiyle alakalı ciddi sorunlar olduğunu düşünmekte. Ve son gelişmelere baktığımızda aynı sonuca varmak benim açımdan mümkün yani.
Evet.
Bu konuda çok dikkatli olunması gerektiğini düşünmekteyim. Bu oynaklıklar bizim piyasaya verdiğimiz sinyal açısından çok da olumlu bir sinyal değil. Çünkü bu oynaklıklar uzun vadede şirketler için sorunlar yaratabilirler. Çünkü son vadeye baktığımızda faiz oranlarındaki düşüşle beraber yurt dış borçlanmada aşırı bir artış oldu. Ve bunlar bankacılık üzerinden şirketlere yönlendirildi. Ve ani bir sermaye çıkışı olması bu ciddi sorunlar meydana getirebilir. IMF de onu söylüyordu. Borçlanması fazla olan şirketlerin bulunduğu bir ülkede daralma da yaşandığında ve talep de azalırsa ani bir sermaye çıkışı olabilir. Bu da ülkede ciddi reel problemler yaşatabilir yani.
Son bir soru olarak faiz tartışmaları. Yani biraz hani Türkiye'nin yapısal sorunlarının ön plana alınması, uzun vadeli ekonominin gelişmesi ve büyümenin uzun vadeli olarak sağlanması açısından hani daha makro politikalarla aslında bunun sağlanması gerektiği noktasında görüş belirten uzmanlar var ve faiz politikasında yapılabilecek böyle kısa vadeli faiz silahının kullanımıyla yapılabilecek bazı düzenlemeler aslında ekonominin gidişatına uzun vadede katkı sunmayacağına dair açıklamalar var.
Hı hı. Hı hı.
En son Merkez Bankası eski başkanı Durmuş Yılmaz da Merkez Bankası'nın gücü abartılıyor. Kısa vadeli faiz silahıyla ülkenin uzun vadeli yapısal sorunları çözülemez demiş. Hangi silahlar kullanılmalı peki uzun vade için?
Şimdi reel büyümede
Bir büyüme problemi var çünkü Türkiye'nin, değil mi?
büyüme problemimiz var. Yapısal problemlerin çözülmesi gerekiyor. Beşeri sermaye yeteri miktarda değil, eğitim seviyesi iyi bir miktarda değil. İş piyasasında sorunlar var. Şu an 29 milyona yakın istihdam edilmeyen, daha doğrusu iş piyasalarında iş aramayan insanların yaklaşık 20 milyonu kadınlardan oluşuyor. Kadınların sadece %30'u iş piyasalarında ya iş arıyorlar veya işte çalışıyorlar. Bu tür sorunlar üzerinde durmak gerekiyor. Ama Merkez Bankası'nın yapacağı şeyler bu ortamı hazırlamak, krediyi şirketleri hazır hale getirmek ve istikrarlı bir fiyat ortaya çıkarmak. Dolayısıyla şu ana kadar yapılan şeylere baktığımızda Merkez Bankası çok başarılı.
Fiyat istikrarı dediğimiz doğrudan enflasyon.
Enflasyon. Şu ana kadar çok...
Zaten Merkez Bankası'nın kanunla verilmiş görevi de bu.
Evet, birinci görevi o. Ve son 10 yıla baktığımızda ciddi fedakarlıklar yapıldı bu enflasyonu bir haneli seviyeye getirmek için. Şimdi tekrar bir genişletici politikalar uygulanırsa enflasyonun iki haneye çıkması çok rahatlıkla %15'e gelmesi kaçınılmaz olabilir. Yani bu yapılan fedakarlıklar da heba edilmiş olur. Ama kısa vadede tabii kredi sıkışıklığı varsa Merkez Bankası hemen müdahale edip çok rahatlıkla piyasayı rahatlatabilir. Ama yapısal sorunlar üzerinde durmakta fayda var yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İpek Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Levent Bulut. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Diğer bazı önemli başlıklarla bültenimize devam edelim.